Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. yirmi dört Ekim Cumartesi İzmir yarış programı tekrar sizlerle beraberim. dokuz koşulu bir programımız var. iki altılımız var. Birinci altılı ganyanımızın şablonu sizlerle paylaştım sevgili dostlar. İnşallah güzel bir şey sizlere sunmuşumdur. Kazanan şanslı kişiler hep beraber olalım. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Evet, ikinci altılı ganyanımızın başlangıç koşusu dördüncü koşudan itibaren saat on dokuzda start alıyor. Şartlı beş, üç ve yukarı İngilizler bin üç yüz metre çimle on bir İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada sizlere üç at önermiştim. Yine üç at e, arasında geçecek bir koşu e, olacak. Tabii ki e, ilk şans vereceğimiz atım Avukat olacak. Fuat Çakar'la e, güzel bir ivme yakaladı. Zaten Fuat da genelde avukata biniyor. on kere koşup ikisinde, pardon altısında kazanma başarısı gösteren avukatlı ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım iki numara Sinan Özen'le ikide iki yapan, son koşularında gerçekten muntazam işlere hem bin iki yüzde hem bin üç yüzde kazanma başarısı gösteren avukat da o zaman ikincilikte bırakmıştı. Hemen Muammer Bey de üçüncülükte Barış Kurdu'yla kalmıştı. İkinci atım iki numara, üçüncü atımda Muammer Bey olacak. yedi nolu atımız Barış Kurdu'yla şanslı olur diyorum. dokuz, iki ve yedi nolu atların yine bir e, mücadelesi izleriz diye düşünüyorum. Bu üç atın arasında güzel zevkli bir mücadele birinciliği belirler diyorum. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, beşinci koşu handikap on altı, dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre çimle start alıyor. on iki Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz beşinci koşuda. Birinci altılı ganyanımızın beşinci ayağına tekabül eden bu koşu. Burada da sizlere e, sevgili dostlar üç at önermiştim. üç at yine e, kuponumuza yer olacak sevgili dostlar. Hiç e, ayırt etmeden kuponumuza ilk şans vereceğim atım dört numara Turbocu Sinan Özen'le kazanmaya yakın görüyorum sevgili dostlar. İkinci atım üç numara Benli Sultan, o da Muhammed Mirbilgin'le dört kere koşup birinde kazanma başarısı gösterdi. E, bu mesafede handikap on yedide güzel bir birincilik elde eden Benli Sultan'ı da kuponumuza ikinci şanslı atım olarak önereceğim. Son atım dokuz numara olacak Süerdem Bekir Mert Mırık'la Aprant arkadaşımızla son koşularını ölçü almayalım. Bu mesafede gerçekten başarılı koşu çıkaracağını düşündüğüm sevgili dostlarım Bekir Mert Mırık'la Aprant arkadaşım ilk defa start alan dokuzda kuponumuza şans verelim diyorum. Üçüncü şans safkanım olarak sizlere öneriyorum. E, Galiçya'ya gelince zaten ilk videomda da zaten bahsettim. Tekrar bahsetmeye gerek yok. E, yani hem geç çıkıyor E, mesafe bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz olsa kuponumuzda gerçekten yer alacak bir at. E, o yüzden ayağına çabuk atlar da var burada. Galicia bir iki boy geç çıktığı zaman ne olacak? Yarışı başlarda kaybetmiş olacak sevgili dostlar. Zaten seri atların mücadelesi burada Galicia'ya birazcık söz sahibi e, bırakmıyor diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, dört, üç ve dokuz nolu atlar e, benim için yeterli gördüğüm safkanlar olacak. Evet, altıncı koşu. Birinci altı ganyanımızın son ayında sizlere üç at önermiştim. Yine burada da üç ata kadar yer vereceğiz. İlk şans vereceğim atım altı numara Tumbul Hüseyin olacak. Muhammed Mir Bilgin'le start alacak olan Aprant arkadaşımız da kazanmaya yakın görüyorum. üç kere de start aldı. Ee, bir türlü e, kazanamadı. Bu sefer hem kazanacak hem de mailene veda etmeye yakın görüyorum Altınoğlu atımızı. İkinci safkanım yedi numara olacak. Tumbul Orhan. O da Nevzat Avcı ile bir kere start aldı. İkinci kez de start alacak. Çim'de e, güzel bir koşu çıkaracağını düşünüyorum. E, bu grupta söz sahibi olur. yediyi de kuponumda ikinci şanslı safkanım olarak önereceğim. Son atım Ertürk, Ertürker olacak. E, Ahmet Oluk'la ilk defa start alıyor. Güzel bir koşu geleceğini düşündüğüm, kazanmaya, maidene veda etmeye yakın gördüğüm üçü de kuponumda şans vereceğim sevgili dostlar. Sıralamam altı, yedi ve üç nolu safkanlar olacak. altıncı koşu ikinci altılı ganyanımızın da üçüncü ayağında. Evet, yedinci koşun koşumuz e, bir kupa koşusu olacak. Grup üç, dört yaşlı Araplar bin yedi yüz metre çimle start alıyor. sekiz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da üç at önereceğim. İlk şans vereceğim atım Mustafa Çiçek'le ikide iki yapan, kazanmaya yakın gördüğüm e, dört numara Ildırlı'yı ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım altı numara, pardon arkadaşlar. İkinci atım beş numara olacak. O da Mehmet Zade Sinan Özen'le start alıyor. üç kere koşup birinde kazanma başarısı gösteren Mehmet Zade ile burada sürprize imza atacağını düşündüğüm beşi de kuponumda ikinci şanslı safkanım olarak sizlere önereceğim. Son atım sevgili dostlar Selim abi Kadir Tokaçoğlu'yla, o da ilk defa start alacak. E, gerçekten inatçı ve e, güzel bir safkanımız. E, bu e, mesafede adından söz ettirir diyorum. Kazanmaya yakın diyorum sevgili dostlar. Selim abi de Kadir Tokaçoğlu'yla şanslı gördüm. Üçüncü şanslı safkanım olarak sizlere önereceğim. Sıralamam dört, beş ve yedi nolu atlar benim için yeterli olacak ikinci altılı ganyanımızın dördüncü ayağında. Evet, sekizinci koşu Şartlı dört, üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre kumla start alıyor. on bir İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. E, gerçekten zor bir koşu bizleri bekliyor sevgili dostlar. Burada dört at önereceğim sizlere. Yani ikinci altılı ganyanımız e, birazcık paraya açık görünüyor sevgili dostlar. İlk altılımız gibi değil. Burada sekizinci koşuda ilk şans vereceğim atım beş numara Patlıcan. Son koşusunda Erkan Aktuğ'la Aprant arkadaşımız da harika bir koşu sergiledi. Bu mesafede handikap on beşte sonlardan zıpkın gibi geldi ve de e, güzel bir sürprize de imza atmıştı sevgili dostlar. on beş küsür ganyanla gelmişti. Yine aynı Aprant arkadaşımıza bir tek e, dört kilo e, kilo aldı. E, onu da kaldıracağını düşünüyorum. Sonlarda sabırla bekleyip yine Erhan Aktuğ'la e, fotoya geçmeye yakın görüyorum Patlıcan'ı beş nolu atımızı. İkinci atım dört numara olacak Barış Kurdu'yla. O da son koşusunda bin dört yüzde güzel bir ikincilikle ayrıldı. Ee, yani bu mesafelerde güzel koşu çıkartıyor sevgili dostlar. Bir tek kazanamıyor. Ee, bir kere kazanmıştı, orada Maiden'e veda etmişti. O da bin dört yüz metre kumunda e, mesafe uzasa da adından söz ettirir. kırk sekiz günlük aradan sonra bir dişlik yarışı yapar. Barış Kurdu'yla dördü de kuponumuza ikinci şans safkanım olarak önereceğim. Üçüncü atım iki numara. Fırat Aslan Naprant arkadaşımız da ilk defa start alıyor. Aslında bu grubun gerçekten kaliteli altı. O da yüz sekiz günlük aradan sonra tekrar pistlere geri dönen, yani İzmir kumunda harikalar yaratan, e, bu mesafede de kazanma başarısı göstermişti sevgili dostlar. Fırat Aslan'la da bunu e, kanıtlar diyorum. ikiyi de kuponumda üçüncü şans safkanım olarak önereceğim. Son atım Muhammed Mirbilgin'le iyi uyum içerisinde olan beş kere koşup ikisinde kazanan Onur olacak. Yedi nolu atımız olacak sevgili dostlar. Sonuç koşusu bizi aldatmasın. E, bu grupta her zaman söz sahibi olacağını düşündüğüm yediyi de kuponumda dördüncü şans safkanım olarak sizlere önereceğim. Sıralamam beş, dört, iki ve yedi nolu atları mutlaka kuponumuzda yer verelim diyorum sevgili dostlar. Evet, dokuzuncu koşu handikap on dört, üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kumla start oluyor. on dört İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada sürat koşusu bizleri bekliyor. Sizlere buranın gerçekten bomba atını söyleyeceğim sevgili dostlar. Her zaman e, bekledim sevgili dostlar. Yani ne zaman kısa bir mesafe koşturacaklar bu ata diye. Yani çok seri at, ayağına çok seri at. En sonunda yani İzmir'de bu kısa mesafeyi buldu. Çıkışta kafayı alır, kimseyi de yanına yaklaştırmaz diyorum. Buranın bombasını patlatır. sekiz Urla zamanını sizlere banko olarak öneriyorum. Kuponumda da banko olarak bırakacağım sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Bol kazançlı bir gün olsun sevgili dostlar. Hafta başına, e, hafta sonumuza başlangıcı böyle yapalım diyorum. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.